Arkadaşlar merhabalar, Bunu Mu Aradın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Twitter nedir, nasıl kullanılır? Belki ismini görünce dalga geçecekler olabilir ama bunu bilmeyen insanlar cidden çok fazla. Özellikle bizim ülkemizde hani Twitter'ı kullanmayı bilmiyorlar. Tabii hani herkes bilecek diye bir şey yok ama biz burada işte yardımcı olacağız nedir ne değildir diye. Twitter öncelikle bir hem fotoğraf atılabildiği hem söz yazılabildiği bir sistemdir, uygulamadır. Twitter'da böyle eğer bilgisayardan girdiyseniz sizin için trend hashtagler olacak burada. Bunlar işte sohbet, muhabbet, tartışma, işte ekonomi, gündem, normal yaşam vesaire. O gün ülkemizde ne trenddeyse konuşma olarak şey olarak gündemdeyse burada da vardır onlar. Burada işte kendi yorumlarınızı belirtebiliyorsunuz. İşte kapitalizm yazmışlar misal. Burada birkaç tane gönderi oluşturmuşlar. Burada aşağı yukarı 20 tane oluyor. Tabi bunlar kişiden kişiye de değişebiliyor. Buradan işte konuşabiliyorsunuz. Twitter'da konuşma yapanların arasına katılabiliyorsunuz. Ben önce profilden başlamak isterim. Gördüğünüz gibi bir profiliniz var sizin burada. Burada paylaştığınız fotoğraflar, verdiğiniz yanıtlar, işte beğendiğiniz gönderilere kadar her şey bulunur. Yani beğendiğiniz, konuştuğunuz şeyleri başka birisinin görmemesini istiyorsanız dikkatli olmanız gerekiyor. Profilinizi düzenleyebiliyorsunuz buradan. Buraya isminizi yazıyorsunuz, biyografi ekleyebiliyorsunuz. İşte nerede oturuyorsunuz oraya bir web siteniz, YouTube adresiniz varsa onu buraya ekleyebiliyorsunuz. Doğum tarihinize bir arka plan oluşturabiliyorsunuz. Ön profil fotoğrafı oluşturabiliyorsunuz. Profil bundan ibaret. İşte dediğim gibi fotoğraflarınız, verdiğiniz yanıtlar, işte beğendikleriniz bunlar oluyor. Twitter'da her zaman burada beğenebileceğiniz, takip etmek isteyebileceğiniz şeyler sizin için sunuyorlar veya profilinizde de olabiliyor bunlar. Tweet nasıl atılıyor? Bir dakika. Sayfamıza gelelim. Burada neler oluyor diyor sana. Paylaşmak istedikleriniz buraya yazabiliyorsunuz. Örnek veriyorum işte bir şeyler yazabiliyorsunuz buraya veya buradan fotoğraf ekleyebiliyorsunuz, GIF ekleyebiliyorsunuz. Bu da yani biraz Facebook'a benziyor aslında. Facebook kullanmış insanlar rahatlıkla kullanabilir burayı da. Burada yukarıda yıldız işareti oluyor. Burada en yeni tweetleri basınca en yeni tweetleri görüyorsunuz. En son atılmış olanları.
Veya basınca en son tweetleri görüyorsunuz. En çok etkileşim almış ve en çok popüler olan gönderileri görebiliyorsunuz. Burada mesaj atma kutusu var. Buradan mesaj atabiliyorsunuz istediğinize. Tabi bazıları kapatabiliyor. Sadece kendi takip ettikleri mesaj atabiliyor. Onun haricinde ayarlar var. Ayarlar burada. Ayarlardan hesap bilgilerinizi girebiliyorsunuz. Şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Şifre istiyor burası. Oldukça basit bir uygulama aslında. Çoğu insan sıkılıyor söz yazıp ne yapacağım diye ama tartışmalara veya beğeni gruplarınıza girdiğiniz zaman daha güzel oluyor. Mesela oluyor bazen işte 50 kişilik 60 kişilik konuşma grupları oluyor. Gruplara katılabilirsiniz eğer sosyal hayata atılmak istiyorsanız. Onun haricinde pek anlatılacak bir şey yok. Özellikle siyasete fazla girmemeye çalışın Twitter'da. Çünkü hesabınız kapanabiliyor şikayet yediği için. Hani hangi görüşten olursanız olun fark etmiyor. Daha çok zevk açısından kullanmaya bakın. İşte söz yazın. Günlük modunuza bağlı olarak söz çalıp paylaşmayın. Çünkü bunlar da sizin hesabınıza etkili oluyor. Kendi ne düşünüyorsanız onu yazın. Yani o günkü modu, mutluysanız güzel bir söz olabilir. Hüzünlüyseniz hüzünlü bir söz. O tarz şeyleri yapabilirsiniz. Yani dediğim gibi bu kadar basit aslında. Yapılacak pek bir şey yok. Buradan bir hashtag'e tıklayalım mesela. Gördüğünüz gibi millet bu hashtag'te sözler paylaşıyor. İşte konuşuyorlar, yorum atıyorlar vesaire. Çok zor bir şey değil aslında. Basit oldukça. Gelelim ana sayfaya. Burada bu kalp işareti sizin bu gönderi beğendiğiniz anlamına gelir. Buradan da retweetliyorsunuz. Yani gönderiyi paylaşıyorsunuz kendiniz. Buraya işte paylaşarak üstüne işte misal deyip paylaşabiliyoruz. Buradan retweet tuşuna basarak. İşte buradan yorum atabiliyoruz. Yorum kısmına geliyoruz işte. Ne düşünüyorsanız işte. Çok zor bir şey değil yani Twitter aslında. Kullanılışı kolay. Aslında zevklidir yani, girersiniz okursunuz, gündemi takip ederseniz arkadaşlarınız neler yazmış onları görürsünüz. Onlar girer siz ne yazmışsınız onlara bakar. Twitter dediğim gibi bu kadar basit. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Eğer başarılı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın.